Şöyle geçeyim de çekeyim ben şunu. <laughs> Arkadaşlar bir olaya denk geldik. Adam hastaneden kaçmış. Ee, biz niye geçemiyoruz onu anlamadım. Selam. Bir bekle diyor. Ne?
Diyorsun, anlamadım ki ama.
Abi şurayı kapat, biz geçelim ya.
Dominar mı? Dominar. Maşallah maşallah maşallah. En kötüsü benim herhalde.
O ne? <laughs> O ne? Kötüsü yoktur abi, M X işte.
Arada kaldım abi, şunlara bak.
Aa, M X'e.
Gel, sen de gel, yabancı gibi.
O ne yapıyor ya orada? Gel gel.
Halimize bir bak ya.
<laughs>
Bunun yanına gelmeye utanıyorum ben ama.
Estağfurullah, ne şey olur mu ya?
Dayı bir ayran içeyim lan hadi.
Oğlum adamı taşıyın da biz geçelim ya.
Bir şey çıktı daha.
Ha?
Sende var mı bilmiyorum da.
Var var, şimdi açtım ben de. Kamera kapalıydı. Şunu kaldırın da biz geçelim dayı ya.
Oh my god.
Yani sol şeridi kapatsın, burayı açsa bence de.
Aa.
Abi o zaman da biri gelir polislere ne derler? Ne yapıyorlar? Dengesini ya. Yok da biz niye geçmiyoruz yani? Biz...
Yandık lan.
Şey gibi sürüp geçersek onlar da geçer.
Dayıya biraz sonra ceza hesaplarlar.
Abi dört beş kişi taşıyamıyor mu bunları?
Allah yarabbim şunlara bak, çekiyor mu abi? Hay gel.
Geçelim mi? Şöyle geçelim. <laughs> Ya oğlum ne yaptın? Kendini deli gibi yaptın ya. Allah Allah. Kendini deli gibi yaptın, deli. Oğlum ya. <laughs> Diğer arkadaş da dayı patlıyor herhalde. <laughs> Ee, yani Gazi Hastanesi orası normal bildiğimiz hastane, üniversite hastanesi Gazi Üniversitesi'nin. Orada bu tür vakalar, yani psikolojik anlamda sıkıntılı vakaların olmaması lazım bildiğim kadarıyla ama o da bize denk geldi. Bir şey kullanmış olma ihtimali yüksek. Abi çocukların yanına gidiyorum. E, Yiba'dayız. Yiba'ya geçiyoruz dediler. Mikrofon falan alıyorlarmış. Benim de interkomum bozuldu. Yani açılmıyor. Ve şey bulamadım. Baktım da şöyle bir servis falan göremedim. İstanbul'da varsa Yani dostum öldürüyordun beni. Kırmızı arabadan dolayı diyor. Ha, arabanın rengi kırmızı diye mi?
Ne kadar komik.
<laughs> Oğlum ya. Ya bir kamerayı açtık, neler yaşadık ya. Bu ne lan? Nasıl bir trafik bu valla. Lanet bir gün ya. Lanet bir gün yani. Nereden gideceğiz? Bu trafiğin sebebi bugün yirmi üç Nisan. Neşe doluyor insan demek isterdim ama şu trafikte neşe mi kalır? Bir tane deli manyak gördük. Sonra önüme deli gibi atlayan genco vardı. Şimdi de ölümüne bir trafik. Bakalım bugün bizleri neler bekliyor. Şöyle geçsem teşekkür ederim. De buradan sonrası yine yok. Şuraya geçtik diyelim. Ne haber? İyi misin? Eyvallah. Zaten daha yolum yok, gidemiyorum. Abi sen de hafif sola yanaşsan ben giderim aslında ama sanki yanaşmayacak gibisin. Uf, yandım biliyor musunuz? Hava yirmi beş yirmi altı derece. Üzerimde içliği takılı kışlık mont <laughs> var. Tişört giydim. Deri mont giymeyeyim yakabilir dedim. Ama mont değil, hava yakıyor. Şu sağdan kaçış yapabilir miyim acaba ya? Bir deneyeyim, şu az öne gitse. Arkaya, arka serbest. Serbest o.
Yok. Yokmuş. Bu motoru yani kullandığım en sıcak hava bu motoru. Hararet nasıl? Hararet yok. Dayı geçeyim mi? Dayı geçeyim mi? Dayı geçtim. Hop hop hop. Abi geçsene azıcık sola, ben de geçeyim. Teşekkür ederim. Eyvallah, sağ ol. Biri kapıyı açarsa Mortingenstraße. Şuradan kaçalım. Ne diyordum? İnterkomum bozuldu diyordum. Adam önüme atladı deli gibi. İnterkomum çalışmıyor. O yüzden şimdi beni arıyorsa çocuklar yandı mı? Tamam abi, adamlar kırmızıda geçiyor. Anlamıyorum ki yandı mı yanmadı mı. Anasını satayım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun dostlar. Şeyi ha, yanmış mı? Yanmış. Niye geçmiyorsunuz? Yanıyorum. Lan. Ha, bizim Gökhan falan sandım. Ço- bir de çocuk düşmüş gibi üstünü şey yapıyordu. Silkeliyordu. Abicim sağ aynanıza bir bakın, sikeceğim aynanıza ha artık. Beni kötü kötü konuşturmayın. Ha. Gökhan'la Baki'nin motorlar orada.
Şuraya girmem lazım. Polis arkamda ama herhalde bir şey demez ya. Yani kötü bir niyetle yapmıyorum bunu. Bana değilmiş. Sen ne taraftan geldin ya? <laughs> Sen ne taraftan geldin ya?
Ben gelmeyecektim. Sonra vazgeçtim.
Aşağıda bir trafik vardı, şu tarafta var ya. İyi yapmışsın. Şurada ölümüne bir trafik vardı zaten. Vallahi ya. <laughs> Dostlar görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Nerede la tuşu?